Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, on dördüncüsü düzenlenen Direkler Arası Seyirci Ödülleri'nde üç dalda ödül alan Ünye Sanat Tiyatrosu'nu makamında ağırladı ve başarılarından dolayı tebrik etti.
on dördüncü Direkler Arası Seyirci e, Ödülleri içerisinden e, Karadeniz bölgesinde en iyi e, erkek oyuncu ve en iyi yönetmen anlamında almış olduğunuz e, ödül bizleri ziyadesiyle gururlandırmıştır. Her şeyden önce bir e, ödülün Ordu'ya gelişi, ödülün Ünye'ye gelişi e, ve bu yörede faaliyette bulunan, bu bölgede e, sanatı icra etmeye gayret eden birileri olarak bu ödüle layık görülmeniz bizleri de ziyadesiyle e, memnun etmiştir. on iki oyun arasından e, ödüle layık görüldünüz. Tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah bundan sonraki e, şu an gösterimde olan, devam eden e, nalınlarla ilgili de e, benzer bir e, ödülün e, gelmesini temenni ediyoruz cani gönülden. Tabii tiyatro gönüller arasında bağ kuran e, bir sanat dalı. E, aslında kalp perdesini e, açan da bir sanat dalı baktığımız zaman. Ünye'mizde özellikle belediyemizin ekonomik durumuyla ilgili yaşadığımız süreci hep beraber e, görüyoruz. Bunu kamuoyuyla sık sık e, dile getirmekten öteye e, siyaset problem değil, çözüm üreten e, bir merkez olması hasebiyle önce yapılanmamızı bir sağlayalım. Önce buradaki e, çalışanlara bir e, bakalım ama e, tiyatro biraz önce Hamza Bey'in ifadesiyle e, Ünye Belediyesi'nin tiyatrosudur ve meclis kararıyla alınmış olan bir karardır. E, bununla ilgili kamuoyuna yapmış olduğumuz açıklamalar her zaman iyi niyet çerçevesi içerisinde olmuştur. E, gerek İstanbul e, seyahati esnasında e, Tuzla'ya gidişiniz, gerek sonrasında e, geçen haftaki çarşamba günü oynamış olduğunuz oyuna bizzat e, ben de iştirak etmek suretiyle belediye çalışanlarımızla beraber e, sanatı ve sizleri ayakta tutmaya e, bir taraftan gayret ediyoruz. Bir geçiş süreci yaşıyoruz daha doğrusu belediye olarak. Bunu birkaç ay daha bu yapılanma maalesef e, devam edecek, bunu ifade edelim. Ondan sonra rayına oturan bir sistemi görmüş olacağız. Çünkü Ünye Belediyesi biz geldiğimizde yedi yüzler civarında çalışanı ve bir trilyon üç yüzler civarında maaş gideriyle devasa bir yapıda olan bir belediyeydi. Bugün baktığımızda Maaş giderimizi bir milyonlara düşürdük. Çalışan sayımız şu anda dört yüz elliler civarı. E, ama hala yine e, İller Bankası'ndan gelen rakamımız e, tam anlamıyla bunu karşıladığını ifade edemeyiz. Dolayısıyla bu eksiklikler giderildiğinde inşallah gerek Büyükşehir e, Belediye'mizde de yapacak olduğumuz görüşmeler çerçeve içerisinde e, Ünye her zaman sanata ve sanatçıya saygılı olan bir ilçedir. İnşallah e, biz de bundan sonraki süreç içerisinde size olan e, desteğimiz e, devam edecek. Bunu buradan ifade etmek istiyor. Tekrar ödül alan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz.
on dördüncü Direkler Arası e, seyirci ödüllerini geçtiğimiz cumartesi günü Giresun'da aldık. Karadeniz bölgesindeki e, tiyatro arasında e, yapılan bir e, seçim diyelim. Daha önce e, tüm yurtta yapılıyordu. Geçtiğimiz iki yıldır da e, bölgelerde e, bunlar veriliyor. Bizim Duvar adlı oyunumuz Ünye Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun ilk oyunuydu. Ee, geçtiğimiz e, Mayıs ayında Denizli'de e, otuz birinci Uluslararası Amatör Tiyatrolara gitmiştik. Oradaki izleyiciler tarafından e, Duvar adlı oyuna e, üç ödül birden geldi. İşte en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi erkek, erkek oyuncu olarak. E, bunun ödülleri Giresun'da e, verildi. Sinop'tan e, Artvin'e kadar olan e, tiyatrolar e, oradaydı. Geniş katılımlı e, bir ödül töreni oldu. Biz de Ünye Sanat Tiyatrosu olarak orada yerimizi aldık. E, plakette e, Ünye Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak yazıyordu. Gururlandık. E, biz de e, ödülümüzü Ünye Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak almış olduk. E, İnşallah bundan sonra da ödüller almaya e, ekip olarak devam etmek istiyoruz. Bu